Arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yanımda kardeşim de var arkadaşlar. Kardeşimle beraber Altın Koş Tom oynayacağız sizinle. İlk baş kardeşim oynayacak arkadaşlar. Oyunun sesini kıstım bu arada. İlk baş kardeşim oynayacak. Ondan sonra ben oynayacağım arkadaşlar.
Bu ne?
Arkadaşlar Elif buraya bastı yanlışlıkla. Özür dileriz. Kusura bakmayın. Çıkıyoruz hemen arkadaşlar buradan. Arkadaşlar Elif oyuna başladı. Bakalım ne olacak oyunda.
Neler olacak bakalım.
Arkadaşlar siz de eğer bu
15.
oyunun en kötü skorunu yaptı arkadaşlar.
Aa, 15. Ya bu ne ya?
Aşağı Elif İfa üzüldü. Elif İfa için teselli beğenileri, like'ları kır. Butonu kırın arkadaşlar. Buton kırılsın arkadaşlar.
Lütfen Lütfen arkadaşlar atın yani. Yapın.
Evet arkadaşlar, şimdi ben başladım. Elif İfa yandı. Elif İfa 15 yaptı. Geçebilecek miyim? Elif İfa'yı geçtim arkadaşlar.
Ya, arkadaşlar ya.
Elif İfa bir talihsizlik yaşadı arkadaşlar orada.
Lütfen benim arkadaşlar
Eğer Elif İfa şu an morali çok düştü arkadaşlar. Eğer Elif İfa'nın moralini yüksek tutmasını istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar lütfen bari biraz keyfim yerine gelsin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Elif İfa için moral like'ları istiyor Elif İfa arkadaşlar.
Lütfen arkadaşlar.
Lütfen kırmayın bizi. Eğer ilk video 1000 like gelirse ikinci video da çekeceğim arkadaşlar. Ama istediğiniz bir videoyu çekeceğim arkadaşlar. Brawl Stars olur, PUBG olur, PES olur. Her şey çekeriz arkadaşlar Elif İfa ile beraber.
Slime videosu olur.
Sadece oyun olması lazım değil arkadaşlar. Mesela dışarı çıkıp futbol falan oynayabiliriz. Benim bir tane kuzenim var. Adı İsmail Yiğit. Onun da kanalı var. Açıklama kısmına koyarım arkadaşlar. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın. Bu bizim ilk videomuz arkadaşlar. İlk videomuzda 1000 like'ı devirirseniz çok seviniriz arkadaşlar. Bu arada yanmıyorum ben arkadaşlar.
Arkadaşlar gülmeme challenge yapabiliriz sizinle beraber. Gülmeme challenge TikTok videoları yaparız. Ondan sonra bazı Erzurumlu spiker de var arkadaşlar. Ondan da yaparız arkadaşlar. Yani siz söyleyin arkadaşlar. Biz yaparız. Şu arkadaşlar aklıma şimdi geldi.
Arkadaşlar bir de
Şöyle de yapabiliriz. Ağzımıza su doldururuz arkadaşlar. Gülmeme challenge'da gülmeme challenge videosunda gülen ağzındaki suyu döker arkadaşlar. <laughs> Çok komik bir video olur. Onu da eğer istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorum da yazabilirsiniz arkadaşlar.
evet arkadaşlar, bir de size şunu söyleyeceğim. Bizim bir kuşumuz var.
Evet arkadaşlar, kuşun adı Maviş. Bu arada onu da hatırlatalım.
Evet, nereye geldin abi? Tamam çünkü.
Yukarı geldim arkadaşlar. Çıktım. Elif İrfan'ın eski skorunu da geçtim.
Ya of ya. Ya.
İrfan çok üzgün. Aa! Yandım arkadaşlar, önüme bakmayı unuttum.
Na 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 na. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadarmış. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Sizin de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.